Merhaba sevgili izleyenler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlere yine çok seveceğinizi düşündüğüm bir tarifim var. Patlamış mısır tarifi vereceğim. Patlamış mısırımız domates çeşnili ve baharatlı olacak. Değişik güzel bir tarif. Şimdi tenceremize iki üç yemek kaşığı sıvı yağımızı aldık. İçine bir çay bardağı mısırımızı attık. Şimdi karıştırıyoruz. Mısırlarımız patlayıncaya kadar yavaş yavaş karıştıracağız. Patlamaya başlayana kadar karıştırmaya devam ediyoruz. Isınmaya başladı. Birazdan patlar. Baharatını ve domatesini önceden atmıyoruz, yanmaması için. Birazdan onu da yapacağız. Mısırlarımız patlamaya başlıyor. Şimdi kap mısırlarımız patlayacak. Mısır patlarken izlemeyi çok severim ben. Küçük oğlum da çok sever. Mısırlarımız patlıyor. Mısırlarımız patladı. Şimdi bunu diğer bir tencereye alıyoruz. Mısırımızı hemen başka bir tencereye aldık. Çünkü hala çok sıcak. İçine bir yemek kaşığı kurutulmuş domates kurusu çekilmiş hali, bir e, çay kaşığı karışık baharat, bir çay kaşığı da tuzumuz var. Şimdi bunu ekliyoruz ve iyice karıştırıyoruz.
İyice karıştırdık. Bu domates kurusu, çekilmiş domates kurusu çok lezzetli oluyor baharatla birlikte. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Çok güzel oluyor. Bir daha hep böyle yapacaksınız. Harika bir lezzet. Mısırımızı servis tabağımıza aldık. Harika görünüyor. Çok lezzetli. Herkese tavsiye ediyorum. Deneyen herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın.